Bir hadisinde Peygamber aleyhissalatü vesselam Ebu Hüreyre'yi yanına oturtturmuş. Ya Ebu Hüreyre demiş, kıyamet gününde cehennemin kendileri için ilk olarak kendileri için yakılacağı üç sınıf insanı sana haber vereyim mi demiş. İlk cehenneme girecek ve cehennem onlar için yandırılacak. Buyur dedim ya Resulallah. Dedi bir adama Allahu Teala mal vermiş. Onu huzuruna alır. Ey kulum, ben sana dünyadan mal verdim. Ne yaptın? Ya Rabbi, senin yolunda harcadım. Allahu Teala içtekini de biliyor ya. Ne diyor? Kezzebte diyor. Kezzebte. Yalan söylüyorsun. İnsanlar senin zahirine bakıyordu. Ben senin batınına bakıyordum. İnna Allaha la yahfa aleyhi şey'un fil ardi ve la fis semai. Yerde gökte hiçbir şey ona gizli değil. Ve esirru kavlekum ev icheru bih. İnnehu alimun bizatis sudur. İstersen sözü açık söyle, istersen fısıltılı söyle. İnnehu alimun bizatis sudur. Göğüslerde gizli olanı bilir. Ela ya'lemu men halak. Hiç Rabbil Alemin yarattığını bilmez mi? Hazreti Yunus'u balığın karnında bildi. Değil mi? Balığın karnında bildi. Rabbil Aleminden başkasını bilmesi mümkün müdür? O her şeyi bilendir, bildi. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin dediğinde festecebna lehu dedi. Biz ona icabet ettik. Tur-i Sina'da Hazreti Musa Rabbini bildi. Ve aciltu ileyke Rabbi litarda dedi. Çabuk geldim sana, koştum. Herkes bir şeylerle uğraşırken, Mecnun Leyla'sıyla uğraşırken, Ferhat Şirini'yle uğraşırken, zengin servetiyle uğraşırken ben sana yöneldim ya Rabbi. Yedi kat gökte Habibini bildi. Habibini bildi. Onunla nida etti. Ey Habibim, ayakkabını çıkarma. Arşım da senin ayakkabından şereflensin denidi. Dena fetedella fekâne kâbe kavseyni ev edna makamında Rabbi ile birleşti aleyhissalatü vesselam. Ve huvel latiful habir. Latif gözle görülmeyen şeyleri dahi bilen, her şeyden haberdar olan odur. Yalan söyledi dedi, yalan söyledi. Sen bu zengin ne kadar cömerttir desinler. Hele bak filan adam var ya, camı yapmış, adını da üzerine yazdırmış ya. Bir tane var Urfa'da yapmış. Ya ben inan çok zoruma gidiyor. Eski bir tekke camısı, eski tekke camısı, bir Allah dostunun camısı. Urfalılar da o Allah dostunun isminden o camiyi bilirler. Adam zamanında yaptırmış. Osmanlı zamanı. Adam niye yıktırmış yaptırmış diye kendi adını koymuş ya. Vallahi yazık ya. Yani bunların ecdada da saygıları yok, hürmetleri yok. Ben Ceylanpınar'da okurken hoparlörden baktım, belediye hoparlöründen ses. Dey ki, Ulu camımızın halılarını seren Ceylanpınarlı iş adamı filan adama teşekkür ederiz. Hoparlörden, belediyenin. Sordum dedi, demiş benim adımı şey yaparsanız, millete söylerseniz ben bu camın halısını seririm.
İbrahim Ethem, yani böyle gidak, nasıl gidiyse gidak. İbrahim Ethem bir hacının ziyaretine gitmiş. Demiş, hanım İbrahim Ethem geldi. Bu hacım değil, bir önceki hacdaki zemzem taslarından bize zemzem getir. Yok yok demiş, ondan bir önceki hacın taslarından olsun. İbrahim Ethem demiş, bir bardak zemzem suyuna 3 tane hacı batıl etti demiş. Riyakarlıkla yaptı, riyakarlık yaptı. 3 hacı da batıl etti. O yüzden büyükler demiş, bunu da kulağınıza küpe edin gençler. Yapılan amelden daha zor olan şey nedir bilir misiniz? Nedir? O ameli muhafaza edebilmektir. O ameli muhafaza edebilmektir. Adam gidiyor arkadaşlarının yanına, ya hayrola ya de hiç sorma ya de dün gece saat 4'te kalktım teheccüd namazı kıldım. Hala uykusuzam ya falan filan. Tamam. 3 kelimeye teheccüd namazını satıyor adam. Gazali bu riyakarları anlatırken diyor biz çok gördük diyor zamanımızda. Gelirdi diyor böyle gözünü ovuştururdu, ovuştururdu, ovuştururdu. Millet desin sabaha kadar uykusuz kalmış. Böyle çoklarını gördük diyor, dudağını emerdi, emerdi, çatladırdı, kurudurdu. Millet bu oruç tuta tuta bak dudağı çatlamış desin diye. Rabbel Alemin de o adama demiş işte. Ha unutmayın, sonra vallahi o Ceylanpınar'daki adamın ben berbat olduğunu gördüm. İflas etti, top attı, kaçtı memleketlere, millet onun peşine koştu, parasını almak için tehdit ettiler, darmadağınık oldu gitti. Rabbel Alemin o zenginedir yalan söyledi. Nasıl zengindir, nasıl cömerttir, nasıl hayır sahabidir diye desinler diye yaptı. Bak hele memlekette bunlardan çok ha, korkmayın. Vallahi kilolardan var. Bir molla, bakın kısa elinize bir terazi vereceğim. Bir molla medrese açar, talebesinin ihtiyacı vardır. 10 tane zengini çağırır, yemek verir, yardım talep eder. Ya biri bir teneke yağ getirir, biri bir çuval şeker getirir. O aynı 10 tane zengine vali efendi bir yemek verir. Vali efendi bir yemek verir. Kaymakam efendi bir yemek verir. 10 tane değil, bilirsiniz onlar 50 kişiyi çağırır, 100 kişiyi çağırır. Bir konuşma yapar. Sayın iş adamlarımız, filan sporumuza para lazım, yardım. Filan işe yardım. Her biri çıkarır 50 milyar, 100 milyar çek yazar. Niye? Vali efendinin gözüne girmek için. Kaymakam efendinin gözüne girmek için. Bu memleketimizde olan bir şey, bildiğim bir şey ben söyleyeyim. Bu nedir? Ha o zenginler gibi işte. Allah Teala diyecek, niye verdi? İşte ya Rabbi hayır olsun. Ha hayır olsun diye değil, ticareti aksamasın diye. Devlet erkanıyla kötü olmayasan diye. İşi düştü mü işi yapasan diye. Aynı konuyu fazla dağıtmayak, FETÖ'ye yanaşan iş adamları, tüccarlar gibi. Kötü olmayak. Yüzüstü sürüklenir, cehenneme götürülür o adam. Bir tane savaşçı getirilir. Ne yaptın? Ya Rabbi seni uğrunda savaştım, şehit oldum. Yalan söylüysendir. Melekler dedir yalan söylüysen. Rabbel Alemin'dir sana filan aşiretin çocuğu ne savaşçıdır ne cengaverdir desinler diye savaştı. Dediler de riyakarlığa yüzüstü sürüklenir, cehenneme götürülür. Alim getirilir, alim.
Kemeseli himarin yahmilu esfara olan alimler getirilir. Ne yaptı ben sana ilim verdim? İşte ya Rabbi gece gündüz okudum, talebe yetiştirdim, sohbet ettim, anladım, anlattım, insanlara tebliğ ettim, emri bil maruf yaptım, nehy anil münker yaptım. Rabbil alemindir yalan söylüyorsan kezzebte. Melekler dedir kezzebte. Sana filan alim ne kadar alimdir ya. Filan adam ne abiddir, ne zahittir, ne bilgilidir desinler diye yaptı bunu. O da yüzüstü sürüklenir, cehenneme götürülür. Ebu Zer'e buyurmuş Efendimiz, ya Ebu Zer, ahlis ameleke fe innen nakide basirun. Kıyamet gününde kullarını hesaba çeken Allah görücüdür her şeyi ha. Ameli ihlasla yap, ihlasla yap. Bir şeyh efendinin kapısına dilenci gelmiş. Ali Haydar Efendi'nin kapısına gelmiş. Kapıyı çalmış. Demiş ki kim o? Demiş fakir. Allah rızası için sadaka. Demiş az olsun öz olsun demiş. Şeyh de tutmuş ona sadaka vermiş. Hanım demiş, hanım bileyim sen bu biye nasihat etti ha. Ne dedi? Bana dedi ki Ali Haydar Efendi ameli az olsun ihlaslı olsun dedi bana. Az olsun ihlaslı olsun. Hakikaten men kâne yercullâhe vel yevmil âhir felya'mel amelen salihan ve la yüşrik bi ibadeti rabbihi ahada. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ederse salih amel işlesin. Yani ihlaslı. Ve la yüşrik bi ibadeti rabbihi ahada. İşlediği amele kimseye ortak etmesin. Filan için, filan için, filan için desinler için yapmasın. Efendimiz buyurdu. Ya Ebu Hureyre, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki kıyamet gününde ilk bu üç sınıf insan için cehennem ateşi yandırılacak. O yüzden riyakarlıktan sakınmak lazım. Riya yani şeyden geliyor zaten. Ha bunu da söyleyeyim. Riya rü'yetten geliyor. Rü'yet görmek anlamındadır. O görmek anlamında. O ameli yapan insanlara göstermeyi istediği için o amele riya denilmiş. Gösterme olduğu için rü'yetten geliyor yani.